Arkadaşlar, e, epeyce uzun bir zamandan sonra herkese tekrar merhaba diyorum. E, daha önce de belirttiğim gibi bazı işlerimden dolayı e, biraz ara vermek zorunda kaldım videolara. Bu geçen süre zarfında hepiniz iyisinizdir umarım. İyi olmanızı diliyorum. İnşallah e, ters giden bir şeyler olmamıştır ve herkesin hayatı aynı şekilde devam ediyordur. E, arkadaşlar artık yaz mevsimini yavaş yavaş bitiriyoruz. Zaten bu sene biliyorsunuz e, korkunç bir yaz geçirdik. E, çok sıcaktı. Yani baharı görmeden yaza girdik. E, çok büyük bunaltıcı sıcaklarla birlikte ne olduğumuzu anlayamadan sonbahara geldik. Görüyorum ki sonbaharda bayağı e, uzun sürecek gibi görünüyor. Ama meteoroloji uzmanları diyorlar ki e, kış da çok sert geçecek. Artık e, eski mevsimler gibi değil. Kışın da e, yer yer Sibirya soğukları görülecek diye e, öngörülerde bulunuyorlar. Kış e, iyidir. Yani yazın sıcağa karşı bir önleminiz olmuyor ama kışın üstünüze sağlam bir şeyler giyip e, soğuktan bir derece korunabiliyorsunuz. Ama yazın e, korunma diye bir şey yok. E, resmen insan haşlanıyor. Gece doğru dürüst uyku uyuyamıyoruz. Sabahları bunalıyoruz falan gibi. Ha, kış için e, önlem alınabilir e, diye söylüyorum ama e, gerçekten durumu iyi olmayan milyonlarca insan var. E, Allah onlara da fakir fukaraya da yardım etsin bu arada. Onlar da kışı hiç istemiyordur diye düşünüyorum. E, hayat bu yani, kimine göre güllük gülistanlık, kimine göre hep sonbahar. E, böyle devam edip gidiyor. Maalesef insanlar hep aynı standartta, e, aynı konfora sahip olarak yaşayamıyorlar. Gönül istiyor ki herkes iyi yaşasın, herkes mutlu yaşasın, hiçbir şeyden mahrum kalmasın. Ama maalesef dünyanın düzeni böyle değil. Bunun da bir çaresi yok. Gördüğüm, hepimiz biliyoruz bunu olmadığını. Şimdi arkadaşlar burada biraz, bu bölümde biraz Yeşilçam'a bu bölüm ara veriyorum. Çünkü geçen videolarımda da epeyce bir dertlerden bahsetmiştim, sıkıntılardan. Şimdi biraz kısa da olsa bu trafik cezaları olayına girmek istiyorum. Muhakkak arabası olan bütün arkadaşların, bütün dostların başına geliyordur bu.
Arkadaşlar, Türkiye'de şu anda aşırı bir şekilde bir trafik e, ceza terörü var. Yani trafik terörü demiyorum, trafik cezası terörü var. Ana yolların, otoyolların, ara yolların hepsine kapan kameraları kurmuşlar. Hız tahdidi olan yerde, olmayan yerde, her yerde. Kimi yerde E D S var diyorlar, eyvallah. Yavaş diyorsanız yetmiş diyor, yetmişte gidiyorsunuz, altmış diyor, oradan çıkıyorsunuz. Hiçbir şeyin olmaması gereken bir yerde, bir tarlanın kenarında bir köşede üstünde radar olan bir arabaya yakalanıyorsunuz. Biraz ileri gidiyorsunuz, orada fotokapana yakalanıyorsunuz. Biraz ileri gidiyorsunuz, bilmem nerede başka bir şeye yakalanıyorsunuz. Yani e, bence bu işin biraz e, cılkı çıkmış durumda. Üstelik cezalar da hiç öyle hafife alınacak cezalar değil. Şimdi bazıları diyebilir ki iyi yapıyorlar, trafik terörünün önüne geçiyorlar böyle. Evet, katılıyorum. İçki içip direksiyon başına geçip onun bunun hayatını mahveden insanlar da var. Ee, makasa girip arabam kuvvetli diye kazaya sebebiyet verenler de var. Hız sınırını aşırı şekilde açıp aşıp e, yüksek e, hızda seyredip kaza yapıp onun bunun başını yiyenler de var. Bunları kabul ediyorum. Ama her şeyin bir ölçüsü olur arkadaşlar. Yani yedi yüz sekiz yüz kilometre, bin kilometre ötedeki bir yere git-, gidiyorsunuz. Gitmek için yola çıkıyorsunuz. Çoğu yerde altmış yetmiş diye gösteriyor. Bırakın orada e, insan olmasını veya araç çıkmasını bir yerden. Yani yabani hayvan bile olmayan yerlere foto kapanı koyuyorlar. Her, her şeyin bir mantığı olur. Yani koyulacak yer var, koyulmayacak yer var. Tamam, şehir, kasaba, e, köy girişlerine ve çıkışlarına bunu koyabilirsin. Haklısınız. Traktör çıkar, çocuk çıkar, hayvan çıkar tabii ki. Yani ben burada yüksek hız yapsın falandan bahsetmiyorum. Kesilen cezaların anormalliğinden bahsediyorum ve sıklığından bahsediyorum. Yani bir yere park ettim geçen gün. Adam bana altı yüz lira yazıyor. yedi yüz, yani ceza yazan trafik polislerin eli de titremiyor. Ya bugün bir emekli bir araba kullanıyorsa veya dar gelirlinin hasbelkader bir araba almış kullanıyorsa bu adamın on beş yirmi bin lira emekli maaşını e, ne aldığını biliyorsunuz zaten. Tutup da buna memur arkadaşlar Hiç dinlemeden, acımadan, duygusuzca çıkartıp adama üç beş bin lira şey yazıyorsunuz. Ya arkadaşlar siz kaç para maaş alıyorsunuz da bu vatandaşa cezayı yazarken hiç eliniz titremeden üç bin lira, beş bin lira, iki bin lira ceza yazabiliyorsunuz? Bunu anlayabilmiş değilim. Yani ben trafik polisi olsam giderim kardeşim bunu yanlış yapıyorsun, bak ceza keseceğiz, şöyle olur böyle olur falan diye uyarırım. Yazmak zorundaysam da, illa da yazmak zorundaysam kanunen onu minimum seviyede tutup ya bu adam bunu nasıl öder, bunu nasıl karşılayabilir diye düşünürüm. Yani insanda bunu yazarken biraz e, vicdan olması lazım. O kadar rahat kalem sallıyorlar ki. Yaz üç bin, yaz beş bin, yaz iki bin, yaz bin. E be kardeşim ya bu adam yani hata da yapmış olabilir. Bu kadar yüklenmenin bir alemi yok. Ayrıca tuzak kurar gibi, tuzak kurar gibi her on kilometrede, beş kilometrede bir o fotokapanları niye koyuyorsunuz be kardeşim? Peki bunları koydunuz da Türkiye'de trafik terörünün önüne geçebildiniz mi? Hepsini bir tarafa atalım. İstanbul gibi, başta İstanbul olmak üzere büyük şehirlerde arabadan inip öbür arabaya saldıran, camını, aynasını kıran, bunları, bunlar ne olacak peki? Ve işte yakalarsak ceza keseriz falan filan. Yani arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum. Bu trafik ceza işine bir standart bir şey getirilmesi lazım. Ve bu gördüğüm kadarıyla her sene katlayarak da artıyor. Yani yakında neredeyse bir emekli maaşını komple bir cezaya verecek hale geleceğiz yani. Öyle görünüyor. E şimdi bu konuda tabii arkadaşlarımız var. Trafik polisi de var, normal polis de var. Bir sürü insan tanıyoruz. Akrabamız var, dostumuz var. Onlar da diyorlar ki ya işte biz bunu yapmak zorundayız. E, her şeyin bir limiti var. İşte bugün şu kadar ceza toplamak durumundayız. Ama böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bizim ülkemiz cezalar ve vergilerle ayakta kalan bir ülke midir yani? Bir de hiç unutmuyorum. E, bunu kesilen cezaları çok büyük bir işmiş gibi gazetelerde manşet atıp bu sene trafik cezalarından bu kadar para toplandı diye manşet atıyorlar. Gazetelere, basında. Ya bu dünyada, Avrupa için, dünya için bu aslında utanç verici bir şeydir.
Yani o kesilen cezalara bakan adam diyecek ki bu ülke ne kadar cahil ve kurallara, şeylere riayet etmeyen bir ülke. Ülkenin vatandaşları diye düşünür. Bu övünülecek bir şey değildir. Yani cezalar övünülecek bir şey değildir. O orada ne kadar çok suçun işlendiğini gösterir. Yani bu kadar çok para topladık diye e, havalara girmenin bir alemi yok ki. Bu senin ayıbındır o zaman. İnsanlar öyle bakarlar olaya. Yani gerçekten şimdi kalkıp da bir yerden bir yere gitmeye vallahi korkar olduk ya. Yani e, Almanya'da örneğin adam e, Porsche alıyor. Otobanda hız limiti yok. Cevap da şu, sebebi de şu. Bu parayı verip bu arabaya binen, bu kilometreyi yapan arabaya binenin hakkıdır diyorlar. Otobanda bu sürati yapmak diyorlar, onun hakkıdır. E bizde zaten bana sorarsanız otoban da yok. Yani ne zaman otobana girsem, Anadolu otoyolundan vazgeçtik artık, orası köstebek yuvası gibi. Kuzey Marmara otoyoluna giriyoruz. Hem dünyanın parasını veriyoruz, hem adım başı çalışma. Ya burası açıladı ne kadar zaman oldu da burası dağıldı gitti. İkide bir de çalışma, ikide bir de çalışma. Burada e, şeyden sapıyorsunuz İzmit'ten Yalova arasında bir e, NATO yolu diyorlar oraya. Böyle kırmızımsı bir asfalt vardır. Ya ben çocukluğumdan beri aynı asfalt. Bunu e, yabancılar dökmüş. Amerikalılar büyük ihtimalle. E, asfalt yerinden oynamıyor. Demek ki adam gibi yaparsan bu asfalta ikide bir de tamir etmene de gerek yok. Zaten asfalta, otomotiv sanayine bu kadar çok bel bağlayan ülkeler bağımlı olmak zorunda kalırlar. Senin demir yolu yapmak, e, metro yapmak gibi şansların varken, imkanların varken devamlı otomotive yönelmek, asfalt yollar açmak, uzun yollar yapmak seni dışa bağımlı eder. Niye dışa bağımlı eder? Çünkü otomotiv sektörü lastiğinden bilmem nesine kadar dışarıdan geliyor. Dökeceğin asfalt dışarıdan geliyor. O arabalarda kullandığın yakıt dışarıdan geliyor. Senin petrolün yok. Gerçi şimdi orada burada petrol bulduk diyorlar ama biz daha o petrolü göremedik. Her gün de zam da yiyoruz. Şimdi işin o tarafı başka bir taraf. O tarafa girmeyelim. Bu trafik cezalarına bir çözüm bulmaları lazım. Yani bizim şurada ilçede, Akyazı ilçesinde doğru dürüst otopark yok. Neyse şimdi bir yer yapmışlar. Ara sıra gidip girebiliyoruz da. Acil bir işim var. Bir dakika arabayı çektim ki elinde fotoğraf makinesi bir memur arkadaş şak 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 çekiyor. Plakaları yazıyor. Ondan sonra evine boyuna senin ceza yağıyor.
Ya bir adamın yanına git de bir sor bakalım arkadaş, sen burada durmak yasak. Burada niye duruyorsun? Belki bir hasta indirdi, belki bir yaşlı indirdi, hemen oradan içeriden kapıya koyacak, geri dönecek. Yani buna fırsat vermeden hazır ganimet bulmuş gibi fotoğraf makinesini eline alıp da şakır şakır çekip kaçmak hiç doğru bir davranış değil. Hiç düşünüyor musun o adam o parayı nasıl ödeyecek diye? Belki hastası var, ustası var, bilmem nesi var, adam zor durumda. Ya müsaade edin de bir dakika dursun orada. Veya en azından deyin ki niye duruyorsunuz, yasak. O da size izah etsin. Size mantıklı geliyorsa peki dersin, yürürsün. Bu kadar. Yani e, tuzak kurar gibi şey yapmanın alemi yok ki. Hani insanların durumu çok iyi olur. yüz bin lira, iki yüz bin lira emekli maaşı alırlar. Biraz rahat yaşarlar. Sen yazarsın, onu verirken zorlanmaz. Ya biraz da insanların halini düşünün. Bu karşılıklıdır bu işler. Oraya fotokopan, buraya E D S, oraya bilmem ne. E yetmedi, jandarma trafiğin üstüne koy radarı. Yat oraya böyle sessizce, sinsi sinsi, geleni yakala. Ya arkadaşlar, şimdi bu doğru bir davranışsa, doğruysa doğru deriz hepimiz. Yanlışsa da itiraz ederiz yani. Yani insanlar her şeyde eyvallah demek zorunda değil. Yani bunun bir yolu olmalı, bir, bir çaresi olmalı bunun. Veya e, trafikteki arkadaşları, jandarma trafik olsun, polis trafik olsun, bu arkadaşların biraz daha vicdanlı davranması lazım. Onlara sormak istiyorum arkadaşlar, siz kaçar para maaş alıyorsunuz da bu şeyi yazarken düşünmeden yazıyorsunuz? Yani size böyle pat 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 fotoğraf çekip evinize ceza yazsa hoşunuza gider mi? Rahatça ödeyebiliyor musunuz? Ya aynı vatanın çocuklarıyız, aynı toprağın insanlarıyız. Birbirimize biraz daha e, sevecen, biraz daha anlayışlı, böyle biraz daha sevgi dolu yanaşmamız lazım. Yani düşman bölgesine girdik de kaçakçılık yapanlara ceza kesmiyoruz arkadaşlar. Birbirimizle uğraşıyoruz yani. Bunu yapmamamız lazım. Hepimiz birbirimizi idare edeceğiz. Bazen sırtını okşayacağız, aman diyeceğiz bir daha yapma bak böyle yapmışsın ama ceza yazarım sonra zorlanırsın. Ya bunu demek çok mu zor yani? Yani benim anlattığımı daha insancıl, yoksa e, fotoğraf çakır çakır fotoğraf çekip kaçıp gidip eve ceza şeyi mi göndermek daha insancıl? Yani bir ülkede yaşıyoruz dediğim gibi. Bir ülkenin vatandaşlarıyız ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk vatandaşlarıyız.
Birbirimize böyle yapmak durumunda değiliz. Birbirimizi anlayışla karşılamak zorundayız. Ya bir sırt okşamak, bir el öpmek, bir gönül almak çok mu zor yani? Bir şey söylediğin zaman üç kişi toplanıp hemen o işte şöyle oldu, böyle oldu, bak cevap verme, çağırırım şimdi falan. Yani birbirimizi tehdit ederek, korkarak, korkutarak mı yapacağız bu işleri? İşte ben devlet memuruyum, işte fazla konuşma işte falan. Ya sen devlet memuruysan ben de bu devletin bir ferdiyim. Sen devlet memuru olarak maaş alıp görev yapıyorsan benim topladığım vergilerle, benim verdiğim vergilerle maaş alıyorsun. E ben de onu sana söylemiyorum zaten. Senin yerinde ben de olabilirdim. Ben aynı şeyi söylerdim, aynı şeyi düşünürdüm. Ben bu vatandaşın parasıyla maaş alıyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir memuruyum. Ona göre de insanlara böyle davranmam lazım diye düşünürdüm. Ama maalesef e, anlayamadığım şeyler oluyor. Yani uzun lafın kısası e, bu trafik ceza terörüne birilerinin el atması lazım. En yukarıda. Ama bakıyorum ki <laughs> yani el atmayı bırakın, her gün trafik şişerek, cezalar, e, şeyler artarak, kapanlar artarak, e, E D S'ler artarak hızla devam ediyor. Dediğim gibi kimse yanlış anlamasın. Ben adam yetmişlik yetmiş kilometre gidecek yerde yüz yetmişten gitsin demiyorum. Ama şu ceza işlerinde ve tuzak kapan işlerinde biraz daha mantıklı olmak gerektiğini söylüyorum. Çünkü insanların durumu iyi değil artık. İnsanlar artık hayatlarını idame ettirmek için çırpınıyorlar. Her yer güllük gülistanlık değil. Emekliler için de değil, çalışanlar için de değil. Onun için karşılıklı biraz saygı, sevgi ve hoşgörü istiyorum. Bütün, bütün söylediğim bu. Yani bunu e, umarım ki belli bir yere getirirler diyeceğim ama aslında <laughs> ben de inanmıyorum. Yani e, maalesef e, cezalar e, kaçınılmaz oluyor. Ve sanki cezalarla idare edip gidiyormuşuz gibi bir hal var ortalıkta. Arkadaşlar böyle konulara giriyorum. Aslında e, benim çektiğim videolar genelde yüzde doksanı Yeşilçam ağırlıklı, Yeşilçam filmlerinden bahsediyorum. Ama ara sıra da böyle e, günlük olaylarla da ilgili sıkıntıları dile getirmek durumundayım. Yani şeyin e, Kadir İnanır'ın bir televizyon programı vardı, Böyle Gitmez diye. Epeyce yaptı ama e, o program bitti ama öyle gitti. Yani çok bir şey değişmedi. İnşallah değişir diyorum ama umudumu kaybetmiyorum.
E, umudunu hiçbir zaman kaybetmeyeceksin. Umudunu kaybettiğin anda yaşamak artık e, insana zul haline gelir. Hayattan zevk almamaya başlarsın. Karamsarlığa kapılırsın. Onun için umut, umut, umut. Ee, gelecek günler iyi olacak diye düşünüyorum. Her şeyin çok güzel olacağını düşünüyorum. Siz de öyle düşünün. E, dostça, kardeşçe sevgi içerisinde yaşayalım. Herkes de birbirinin e, suçlarını, cezalarını bazen kapatsın. E, kapatmaması da hoş bir şey olmuyor anlattığım gibi. Arkadaşlar hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. E, artık sonbahar dönemine de girdik dediğim gibi. E, videolarıma devam edeceğim. Tabii ki Türk sinemasını unutmak mümkün değil. Oradan devam edeceğiz. Tekrar hepinize sevgi ve saygılar, hürmetlerimi sunuyorum.